Diyor hiçbir şey yapamazsın.
Vay vay vay.
Hakikaten bak görüyorsun.
Ters ayakla vurmuş ya.
Arkada çok boş kaldı yani. Çok boş kaldı arkada.
Koşamazsan bizim yıldızlarımız var diyorlar ama biz koşmadığımız için puan kaybediyoruz diyor.
Antep daha baskılı oynuyor şu anda.
Bugün aynı şey Beşiktaş'ın başına geliyor şu anda.
Antep daha baskılı oynuyor.
Beşiktaş koşamıyor. Bak hatırla Fenerbahçe maçını. Fenerbahçe'nin Helsinki maçını. İki tane genç girdi. Deli gibi koşuyor adamlar. Koştuktan sonra Fenerbahçe oyunu değiştirdi.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Burada da aynı şey var bak. Koşamayan oyuncular oyuna girdikten sonra Beşiktaş puanı verdi resmen.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama yanlışsın burada.
Geçen
Alex koşamayan bir oyuncu değil.
Şu anda hazır değil,
hafta dikkat ederseniz,
Ama çok özür dilerim Oğuz abi, bir saniye.
hazır değil fizik kondisyon olarak.
pardon.
Cansel, ne dedin Cansel?
Özür dilerim böldüm. Yok yanlışsın dedim çünkü Alex koşamayan bir oyuncu
Ha, biraz daha
Fizik
değil.
çekebilirsen çekelim.
olarak hazır değil.
Biraz daha. Çünkü kamera
Ya
Ama bir 15 dakikayı kaldırabilecek yani 15-20 dakikayı
geliyor.
vallahi hiç kaldırıyor gibi değil şu anda.
kaldırabilecek. Ama şu an oyunun motivasyon eksikliği de var oyunda
Yani şu anda gördükleriniz mucize değil.
Beni vermeyin ekrana.
kesinlikle.
Değil. Sebepleri var çünkü.
Kesinlikle.
Müsaade ederseniz onu hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim. Ben geçen hafta dedim, bir soru sormuştum burada. Şu anda ben onu görüyorum. Şimdi takımlarda Ghezzal gibi, Batshuayi gibi, Gökhan Töre gibi, efendim Teixeira gibi oyuncular aynı anda ilk 11'de oynadıkları zaman rakip takımlar atak yaparken takım savunmasına yardım etmedikleri için pozisyon verirler. Beşiktaş risk alıp bunları oyuna soktu ama biraz önce Antep %100 golü kaçırdı.
Bu şey maçına benziyor.
Bu tesadüf değil yani.
Geçen sene Beşiktaş'ın son haftalarda Karagümrük maçı vardı.
Doğru.
Yine burada izliyorduk. Deniz Hocam hatırlıyor musun bilmiyorum.
Evet.
Aynı o maça döndü bu iş. Yani Beşiktaş yeneceğim yeneceğim diye hamle yaparken bir anda işler tersine döndü. Antep de çok daha derli toplu. İlk yarıda da zaten aslında Beşiktaş'ı kötü oynatan Antep'ti. Beşiktaş'ı iyi oynamaya... Aa, etkili geliyor Beşiktaş.
Haydi haydi.
Out. Yok. Yani Beşiktaş bu hakikaten ikinci yarı başlarda biraz toparladı gibi ama Larin'in oyuna girmesiyle
Tam da Alex'e gelmiş.
Ne oldu?
Alex'e gelmiş top ya.
Yani peki
Vuramadı.
ya hazır değil, hazır değil işte bak en önemli şey.
kaçıncı dakika şu anda? 90 artı 6 mı?
5. 5 dakika kaldı.
Ben hiç göremiyorum, kamera önümde.
Evet, 90 artı 6'ya girmişiz.
5 dakika kaldı.
Gaziantep şu anda
Tekrar mı? Pozisyon tekrar. Ha, eline çarpan top.
tekrar mı? Evet, tekrar.
Yo, ne alakası var?
Yok, eline falan çarp.
Ha, yerden geliyor yani, o
Abicim yok, ne penaltısı, alakası yok.
Sanki bir penaltı var.
kadar da değil ya.
Ya yapma Bışar'cığım.
Var var.
Top yerden geliyor.
Penaltı, penaltı.
Ya.
Gözünü seveyim yapma. Bunun neresi penaltı ya?
Şimdi yeni değişen el kuralına göre doğal konum mu değil mi ona bakılıyor.
Dur Deniz Hocam söylesin.
Burada zaten ele çarpıp çarpmadığı da net
Tamam.
Çarpmış hocam herhalde.
görünmüyor. Ben şu an uzaktan görüyorum ama velev ki çarpmış olsa bile doğal olduğu için ve yerden
Tamam, çarptı, çarptı. Evet.
Yerden geldiği için
sekerek,
Ha.
penaltı değil.
bak yerden sekerek gelmesi de önemli değil.
Yok zaten oynadılar.
Eli havada olursa yerden gelip sekse bile çarpsa bile penaltı olur.
Yapmayın ya.
Ama burada hem doğal konum hem el kapalı.
El normal hizada.
Dolayısıyla devam kararı doğru. Bu arada bu pozisyon üzerinden yaklaşık 7-8 dakika geçti.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim. Ne, arkadaşlar size
Yeni gösteriyorlar.
Daha yeni gösteriyorlar.
Ben şimdi oldu sandım.
bir soru soracağım. Tamam, 7-8 dakika geçti de neresine elini saklayacak bu adam? Kibarcasını söyleyeyim.
Onu diyor Deniz Hocam zaten.
O pozisyonda neresine elini saklayacak?
Ben de onu söylüyorum zaten. Aynı şeyi konuşuyoruz.
Sonra Bülent Uslu konuşunca Bülent Uslu'ya bu sefer
Onu Bişar Bey'e söyleyin. Bişar Bey.
Yok ben...
tepki. Oo, niye Bülent böyle
Ya bu
Deniz Hoca bak bu işin...
dedi?
Bak.
Niye Bülent şöyle dedi? Şimdi
Deniz Hocam sen bu işin benim
sene elle
kimse Bışar Özbey
gözümde pirisin bak.
ilgili hayır.
konuşmuyor ama. Kimse Bışar Özbey'in bu konuşmasını anlatmıyor.
Neyini konuşacak? Neyimi konuşacaklar benim?
Deminden beri Gaziantepspor gol atsın.
Ben Beşiktaş'ın rezil futbolunu konuştum.
Bak benim için önemli değil. Beşiktaş'ın rezil futbolu da ilk yarıda verilmeyen penaltısıyla ilgili.
Ya ilk yarıda Beşiktaş... O ayrı bir şey.
Nasıl
Onu da
Ya
ayrı bir şey?
konuşacağız, onu da konuşacağız.
Onu konuşacağız.
penaltı başka bir şey.
Onu da konuşacağız.
Ama Beşiktaş'ın...
Öyle net net penaltı demeyin.
İkinci yarı çok iyi oynadık.
Beşiktaş...
Hiçbir şeye farklı açıdan izlemeden net penaltı demeyin.
Larin girdikten sonra Beşiktaş iyi oynadı. Ne zamana kadar? Batshuayi'ler girene kadar. Batshuayi, Teixeira ve
Cansel Hanım sürekli ekranda olsun arkadaşlar.
O zamana kadar da iyi değildi ki.
Gökhan Töre girene kadar. 20 dakika iyiydi. Benim şahsi kanaatim.
Ne olabilir?
Ama ne zaman Beşiktaş işte bak hala şu anda Antep bastırıyor, köşe vuruşu kullanacak.
Bence öyle değil.
Şimdi bir tane de gol gelebilir, her an gelebilir yani.
Evet, kaçıncı dakika? 90 artı 7. Batshuayi savunma yapıyor ceza sahasında. Gaziantep köşe vuruşunu kullandı. Savunma uzaklaştırdı Beşiktaş'ta. Ceza sahasının tam dışı. Şimdi taç çizgisiyle ceza sahası yan çizgisi arasında Gaziantep takımı atak geliştiriyor.
Şimdi. Eyvah.
Penaltı noktası hizasına doğru savunma uzaklaştırıyor. Gaziantep sol taraftan atak geliştirirken Beşiktaş hücuma çıkıyor.
Resmen.
Birebir yakaladı Beşiktaş. Batshuayi mi diye baktım.
Evet.
Batshuayi ama son anda ayağının altından kaçırıyor.
Hızlı.
Son 20 dakikadır
Gaziantep'te bu arada Merkel, Merkel derken yanlış anlamayın.
Öyle anladık.
Angela Merkel değil.
Alman Merkel değil, Almanya Başbakanı değil, Angela Merkel değil, onu söyleyeyim.
Almanya Başbakanı, Şansölyesi.
O değil, Merkel Gaziantep'te hemen geldi, formayı giydi. Siyah beyazlar atak geliştiriyor. Beyaz formayla oynuyor Beşiktaş bu arada.
Evet.
Bembeyaz bir forma. Önü kırmızı siyahlı. Arka direğe doğru çok uzağa, çok uzağa, çok uzağa. Son çizgide Beşiktaş yakaladı mı?
Ender gelişen Beşiktaş ataklarından birini izliyoruz şu anda.
Hayır, yakalayamadı. Ya Larin versene topu şurada. Versene yani.
<laughs> Topu bile nasıl
Larin topu bırakıyor.
Dayanamadı.
ayarların?
Sanki 30. dakika, 40. dakika Cansel bırakıyor.
Aynen.
Yani bu tip futbolcuları ben anlamıyorum. Beşiktaş'ın gol bulması gerekirken korner bayrağıyla taç çizgisini kesiştiği noktada Larin top ayağında, hakem out'u gösteriyor. Haklı yere out'a çıkıyor çünkü. Bırakıyor topu. Ya versene.
Sanki bir puana razıymış gibi.
Sanki 2-0 öndesin. Bir puana razı bir futbol. Daha yeni girdi, şu anda dizlerini tutuyor böyle eğildi.
Yani Beşiktaş şu anda zaten bir puana razı gibi oynuyor. Gaziantep daha çok atak şu anda.
Yalnız bakın şuna
Golü kovalayan Gaziantep.
da dikkat çekmek istiyorum. Bu N'Sakala'nın pozisyonundan sonra da psikolojik olarak etkilenmiş
Her iki takım da
O oluyor.
olabilirler.
O
Yani
etkilendi ama.
oluyor.
o yok, Gaziantep etkilenmiş
Danimarka'da da olmuştu.
Tabii tabii tabii.
gibi görünmüyor oynanan futbola göre. Beşiktaş futbolcular ciddi anlamda etkilenmiş.
Offside.
Yani o kötü oyuna onu da ilave edebiliriz. Sadece oyuncu değişikliklerine bağlamamak gerekiyor.
Ya ona katılıyorum.
Aferin, aferin.
Ersin mükemmelsin.
Aferin Ersin. Ersin bugün çok iyiydi.
Az daha oluyordu değil mi?
Tabii Mert'i arkasında görünce de.
Bak Ersin topun peşinden nasıl koşuyor şimdi görüyor
Ve rekabet
Ersin bir tek Ersin.
musun? Biraz önce Larin'in yapmadığını yapıyor yani.
Yapmadığını Ersin yapıyor şu anda.
Ama şimdi bakın N'Sakala faktörü var. Bakın
Ya şu
Evet, VAR odası vakti. Ben sevgili seyircilerimize şunu soruyorum Bışar, çok özür dilerim.
estağfurullah. Stoperlerden başlatma olayı nedir ya?
Sevgili seyircilerimize şunu soruyorum. Beşiktaş için bir puan bir kazanç mı yoksa 2 puan kayıp mı? Beşiktaş bir puana razı mı değil mi? Ben Cansel'e katılıyorum. Sevgili kardeşime. Beşiktaş için böyle bir dönemde hazır olmayan Beşiktaş'ta bir puan kazanç.
Evet ama Beşiktaş sahaya çıktığı zaman 3 puan için çıkar. Hani hiçbir zaman beraberliği düşünerek çıkmaz.
Ya Allah'ınızı severseniz çok çok hayretler içerisinde izliyorum.
Ama
Beşiktaş büyük kulüp. Nerede oynarsa oynasın 3 puana odaklı bir kulüp.
Abi bak büyük, büyük kulübü bırak. Eylül ayında Şampiyonlar Ligi'nin başlıyor.
Bugün ya başlıyor şimdi 3 puanlık 3 puanlık sistemde Bişar, 3 puanlık sistemde eğer bugün 3 puan almıyorsan, 1 puanla dönüyorsan 2 puan kayıptır.
Şampiyonlar Ligi'nde O tempoyla bak daha da fazla yıpranacak Beşiktaş takımı.
Bunun matematiksel başka hiçbir açıklaması yoktur.
Oğuz
Oğuz abi onu tekrar
En
abi, Oğuz abi.
söylüyorum.
azından biz Galatasaraylılar olarak böyle düşünüyoruz.
Oğuz abiciğim, siz geçen sene bir golle şampiyonluğu kaybettiniz.
Evet.
Şu anda kazanılan bir puan belki şampiyon yapacak.
Ama o alamadığın,
Sezon sonunda belki Beşiktaşlar diyecek ki
Kaybedilen 2 puan da belki şampiyonluğu bıraktıracak ama.
hayır o kaybı alamadığın 2 puan da şampiyonluğu getirir.
Geçen sezon Sivas deplasmanından aldığımız 0-0'lık beraberlikle bir puan bizi şampiyon yaptı. Onu da düşünmemiz gerekiyor.
Yani siz bu puana seviniyor musunuz şu anda?
Öyle bir şey demedik ya.
Ben de diyorum ki Beşiktaş için bu kayıptır ya. Beşiktaş büyük takım.
Tabii ki kayıp, tabii ki kayıp. Ama hakemlere gireceğiz birazdan. Öyle bir gireceğiz ki, öyle bir gireceğiz ki hakemlere.
Ya zaten her zaman giriyorsun.
Şu maçın bitmesini bekliyorum ben.
Bülent Uslu çok gergin, çok sinirli. Ben gerçekten çok samimi söylüyorum.
O yani kimse Beşiktaş'ın biletini kesemez.
Maç bitti.
Hakemler kesemez.
Bitti.
Herkes tweet atsın lütfen.
Ben bir müsaade edin istiyorum, evet.
Bir yazısını yazdıracak sevgili Bülent. Instagram canlı yayını var. Kısa bir yayını var. Yapmak zorunda. Sevgili Bülent Uslu birazdan tekrar yanımızda olacak ama Oğuz Altay, Deniz Ateş Bitnel, Bışar Özbey ve sevgili Cansel'den yayındayız diye bir kez daha tweet atmalarını TV100'den de YouTube'dan da şu anda izleniyoruz. O nedir söyleyebilirsin? Heh, tamam. Birazdan gelecek o da. Sevgili Oğuz abinin sevgili kardeşimiz Bülent Uslu'ya bir sürprizi var birazdan. Onu ekrana getireceğiz.